Herkese selamlar dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosu ile karşınızdayım. Bugün sevgili dostlar kendime tamı tamına 1 saat süre veriyorum. Ve bu 1 saat içerisinde önceliğim altın depoları olmak şekilde tüm depolarımı fullemeye çalışacağım. Bakalım gerçekten bunu başarabilecek miyim? Şahsen ben kendime hiç güvenmiyorum. Ama yine denemeden bilemeyeceğiz. Ve videonun en başındayken de sizlere çok güzel iki tanecik haberim var. Hemen onları da hızlı bir şekilde sizlere aktarmak istiyorum. Bir tanesi köy inceleme videoları nerede kaldı? Niye bu kadar geç geliyor? Şimdi şöyle bir izah edeyim. Normal şartlarda 2 gün öncesinden atacaktım. Ancak o videoda sürpriz bir konuğumuzun olduğunu söyledim arkadaşlar. Bir türlü ben ne müsait olamadım ya da sürpriz konuğumuz, adını söylemeyeceğim videoda, sürpriz olsun. Ya sürpriz konuğumuz müsait olamadı ya da ben müsait olamadım. Bu yüzden bir denkleşemeyip videoyu çekemedik. O yüzden kusura bakmayın ama yarın kesinlikle köy inceleme videosu kanalda. Bu ilk güzel haberimizdi. İkincisi ise bence daha güzel bir haber. Şimdi Şubat ayının son haftasına girdik. Tabi siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz o ayrı mesele ama şu an ben bu videoyu çektiğimden itibaren Şubat ayının son haftasındayız. Son hafta demek sezonun da son haftası. Yani bitiyor. Sezonun bitmesine birlikte altın biletler yine alınacak. Ben de dedim ki size bir destek olayım. Hatırlarsanız bundan 1,5-2 ay önce web siteme Google Play kodları ekliyordum arkadaşlar. Gidip Google Play kodlarını bulanlar gidip kullanabiliyordu. İsterse altın bilet alıyordu, isterse başka oyunlarda başka bir şey alabiliyordu. Yani istediğiniz gibi harcayabiliyordunuz. Yine aynı şekilde bu Şubat ayının son haftası boyunca arkadaşlar altın biletlerinizi benden size web sitesinde arkadaşlar, çok iğrenç bir cümle kurdum, dur olmadı. Benden size bir destek, web sitesinde şu an Google Play kodlarını ekledim. 2 tane 25 artı 25 toplamda 50 TL değerinde web sitemde kod var. Gidip arayın bulun, gizli bir yerinde. Dikkatlice aramayı unutmayın. Şimdi videoyu terk edenler gitti hemen web sitesinde aramaya başladı. Benden size bir güzellik daha. Bu videoda sizlere nerelere koyduğuma dair böyle bir ipuçları vereceğim. Basit ipuçları ya. Zaten çok zor yerlere koymuyorum arkadaşlar. Hemen bulunabilecek tarzda bir yerler. Sadece dikkatli olmanız gerekiyor. Videonun ilerleyen zamanlarında ipuçlarını vereceğim. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar taktiğimiz hemen gördüğünüz üzere tek bir asker, o da süper barbar. Çoğu kişi diyor ki sinsi goblin, sinsi goblin, sinsi goblin. Sinsi goblin'in dezavantajlarını da göstereceğim. Neden sinsi goblin kullanılmaması gerektiğini söyleyeceğim arkadaşlar. Hani o yüzden güzel güzel bu videoyu atlamadan bence izleyin. Çünkü çok güzel bir video olacak. Halihazırda işimi biraz daha zorlaştırmak istiyorum. O yüzden bir duvar artı bir duvar daha basacağım. Bak iksirimi neredeyse sıfırladım arkadaşlar. Şöyle şunları bir toparlayalım. Hatta varsa bir de bunu kullanayım arkadaşlar. 4-15 bin iksirimiz kaldı. Normal şartlarda maliyetimiz ne kadar? Yani 50 binlik bir maliyetten genelde ganimet kasıyorum. Hemen eşleşme bul diyeceğim. Hızlı hızlı arkadaşlar güzel köyler bulduğum takdirde kaydı açacağım. Bazı yerlerde şöyle göstereyim. Hatta şöyle göstereyim. Nasıl bir saat süre tutacağımı da göstereyim. Bir geri dönelim. Babuş geri döner misin köye? Şöyle bir kere hızlandırma yapacağım. Zaten hızlandırma 1 saat sürüyor arkadaşlar. Bu hızlandırma bittiği takdirde benim de sürem bitmiş oluyor. Bakalım güzel güzel köyler buldum halde dalacağım hızlı bir şekilde. Önceliğim altın depoları olacak. Vay, güzel köyler çıkıyor aslında, dalabilirim. Ama benim önceliğim güzel köyler olacak.
Çıktık bile. Bak suyumu içerken çıktı bak. Şöyle sinsi goblinlerin ne avantajları var söyleyeyim mi? Şöyle sadece toplayıcılar dışarıda ise arkadaşlar tek avantajı toplayıcılara birer tane bırakması halinde hızlı bir şekilde toplayıcılardaki ganimeti alabiliyor. Ama diyorum. Şuradaki büyücülerin olduğu yerde, örnek vereyim, toplayıcılar olsa hiçbir şekilde alamaz. Ama mesela ben şöyle birkaç tane süper barbar bırakıyorum. Hızlı bir şekilde nasıl o duvarı yıktığını görüyorsunuz arkadaşlar. Siz bunu sinsi goblinlerden kesinlikle yapamazsınız. Atlama büyüsünü diyorsunuz ama atlama büyüsü çok ama çok maliyetli oluyor. Kaç tane atlama büyüsü kullanacaksın? Mesela bak şurada toplayıcılar olsa ikisini almıştık. Hani atlama büyüsü çok aşırı derece maliyetli arkadaşlar. Elinizden geldikçe az bir şekilde. Bak şuraya yaklaşık 5 tane bıraktım. Bak hem okçu kulesini aldı hem de şuradaki ıvır zıvırları alıyor. Bir de burada ligin biraz yüksek, lig puanından gelen ödülleri de almak istiyorum. Mesela şuradaki altın deposunu al. Şunları alalım. Yani şunu da kullan. Tamamdır, gayet güzel. Bak gelen ödül 80.000 civarı olacak. 93.000'de bir de ekstra ödül aldım. Güzel. Şimdiden 1 milyonumuzu kastık arkadaşlar. Yani demek istediğim süper barbarlarla ganimet daha rahat kasılıyor. Yani Şekil A'daki gibi ya. Şekil A'daki gibi görüyorsunuz. Tak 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 tak. Sağdan soldan temizle, yüzdeni toparla çık abicim. Kasmanın bir anlamı yok. Bak daha büyü bile kullanmadım. Maliyetimi zaten bir sonraki şeyde göstereceğim. Şuradan hızlı bir şekilde tak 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 diyorum. %50'yi toparlayıp çıkıyorum arkadaşlar. Gayet güzel. %50'mi toparladım. 400 binimi aldım. Çıktım. Adios amigo. 10 numara 5 yıldız gidiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde bunları basmayı unuttum. Bir de bunların çıkma süresi var. Çok zor ya. Bakalım gerçekten 1 saat içerisinde tüm depolarımı fullleyebilecek miyim? Lan bir an heveslendim ya. Dedim belki buradan buraya gelecek. Vallahi bunu basardım ya. Direkt yani bu videonun sonunda 255 bin kare iksirim olsaydı yine basardım. Hatta yine basabilirim şuradaki bunu kullanıp ama yine şansımı zorlamayacağım. Oy anam oy. Ya dedim ki 37 tane barbarım var. Dedim bir dalayım. Belki güzel ganimet çıkar. Tek attım lan. 1, 2. Çok az bir şekilde kullanmam gerekiyor arkadaşlar. Yani çok tedarikli kullanmam gerekiyor süper barbarlarımı. Mecbur bunu da kullanacağım herhalde, öyle gözüküyor. Şuradan kullanayım. Ay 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 ay. Şuradaki aldı. Tamam, gayet güzel. Güzel. Şurayı da hemen toparlayayım. Sadece şu iki de toplayıcı kaldı. Gayet güzel. Şuna birkaç tane bırakacağım.
Hadi lan ya şurayı bir dondurayım. Gayet güzel, gayet güzel. Oradaki altını da al. 100.000 kaldı, onlar da burada. Onu da nasıl kullanacağım? Tabii ki de şu şekilde kullanabilirim. Şuraya bir dondurma atacağım. Zaten klan kalesindekilerini kullandım ilk etapta. Elimden geldikçe az maliyetle ilerlemek istiyorum. Tak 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 diye kullanmak. Ama şuradan mecbur atayım. Dondur abi şurayı, dondur dondur. Al abicim orada 100.000 ya. İki toplayıcıda 100.000 var neredeyse. Gayet güzel. Al abicim, al altını da. Al altını da 10 numara 5 yıldız. Ama maalesef 90 bini heba ettik çünkü %48'de kaldık. Kral kraliçem yok. Bu biraz dezavantaj benim için ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ben 900 binimi aldım. Ama tavuk gelenlerden, kaz gelenlerden tavuk esirgememek gerekiyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuradan basalım. Sadece 67 bin ya. 67 bin maliyetten hızlı bir şekilde depo 900 bin kastık. 10 numara gidiyoruz. Bence başaracağım bunu. Evet, yine güzel bir ölü köy tarzı bir köy arkadaşlar. Bak birer tane bırakacağım. Sonra adios amigo deyip kaçacağım ben. Bak tak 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 tak. Bitti bu kadar. Ya ganimet kasmak bu kadar basit işte arkadaşlar. Belki 2-3 tane buraya fazladan bırakabilirim. Şuradaki iksir toplayıcısını almak için. Gayet güzel, orayı da aldık. Ben kaçar ya 36 tanesini harcayıp 90 bin alacağıma gider 36 tanesini başka bir yerde değerlendiririm. Daha fazla ganimet kasarım. Yani şu an 3.3 milyon oldu. Yani güzel gidiyoruz. Bak buna direkt saldırsam saldırmayacağım, vazgeçtim. Daha güzel köyler. Bak şuradakilerini toparlayabilirim. Şurayı toparlayabilirim ama gerek yok ya. Gerek yok. Daha böyle güzel ağım bak. Şuna direkt elektro ile dalınabilir. Buna hiç gerek yok. Hazır köyü arıyorken arkadaşlar sizlere de birkaç ipucu vereyim. İlk ipucumuz şu şekilde. Çok da güzel bir köy çıktı. Buna da dalacağım. İlk ipucumuz arkadaşlar. Yazılara dikkat edin. Haberiniz olsun. İlk ipucu bu. İkincisi ise reklamlara dikkat edin. İkinci ipucumuz ise bu. Ya sadece vereceğim iki ipucu var. Bir tanesi reklam olabilir. Neyse hadi bakalım. Şuradan tak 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 diyelim. Şurada iksir, iksir, altın, kara iksirler burada. Nereden dalsam? Şimdi şu yukarıdan dalsam kara iksir artı depoları alırım. Şuradan altın alırım. Kara iksire de ihtiyacım var mı? Tabii ki de yok. O zaman ne yapabilirim? Bak şöyle bir yöntem düşünüyorum. İkisini alabilirim. Nasıl mı? Şu şekilde. İksir harcayacağım abi. İksir harcayacağım. Şuradan bırakırsam eğer bir buradan bırakayım. Pekka'mız çıksın. Bir abicim al o kraliçeyi, gayet güzel. Şuraya bir donduralım.
Gayet güzel gidiyoruz. 10 numara. Gayet güzel. Sağda alırsan çok iyi olacak. 10 numara. Şuraya da bir tekrardan dondurma atacağım. Gayet iyi gidiyoruz. Gayet iyi gidiyoruz. Orayı da toparla bakacağım. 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 <laughs> Bakacağım ne ya? Abicim şu biniciler bence merkez binayı alır. Merkez binadan da bir 200 bin alırsak çok... 200 bin diyorum ya. 50 bin alırsak çok iyi. Hadi lan. Merkeze odaklansınlar. Merkezi de aldık. Gayet güzel. Şuraya, şu depoya... Neyse, şu depoya iki tane vuraydınız iyiydi diyecektim de vuramadılar. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ya aldık ya, bayağı aldık. 500 bin, 600 bin aldık en az. 2 yıldıza tamamladık. Yıldız bonusu da gelecek ekstra. Ne kadar harcadım? Sadece şu saldırıda ne kadar harcadım merak ediyorum. 4 milyonumuz oldu. Şuradan özür dilerim. Nerede lan savaş şeyinden? 97 bin harcamışız. Klan kalesinden gelen birlikleri çok fazla kullandık. Onu biliyorum. Sadece şuradan isteğimi yollayacağım. Tekrar isteğim dolduğu takdirde onları kullanmaya özen göstereceğim. Şu an 4 milyonumuz oldu. Kaldı bize 10 milyon. Hadi bakalım ne kadar süremiz var. Daha 15 dakika, 17 dakika kullanmışız. 17 dakikada 4 milyon. Bence şansımız gitti ya. Çok güzel köyler çıktı çıkmasına da artık köy çıkmıyor. Garip. Ya bak 700 binde sadece depoları almak zorunda kalacağım ve 53 tane barbar kullanmak zorunda kalacağım. Yani şansımız galiba gitti yani o saldırılarda galiba zirveydik. Şu an rakip arıyorum. Çıkmıyor. Ben yine aramaya devam edeceğim. Bakalım daha ne kadar bu şekilde gidecek. Umarım bu şekilde gitmez çünkü her geçen dakika, her geçen saniye benim aleyhime oluyor arkadaşlar. Oy oy, biraz zor bir görev benim için biliyorum ama yapacak bir şey yok. Ben girdim bir kere işin içine. Heh, belki bir ihtimal buna dalınabilir çünkü baya bir köy aradım. Yani bir şöyle bir temizleyelim şuraları. Gayet güzel. Şuraları toparla babuş, toparla toparla toparla. Şuraları da eksi yememek için. Çünkü eksi 20 yiyorum. Vallahi sıkıntı. O yüzden eksi yememek için şuraları bir alalım. Merkeze doğru girersem şuradan şurada birazcık iksir var. O yüzden şu kısmı almayı düşünüyorum. Mecbur buraya kadar girmişsek de burayı da alalım. Şurayı da temizlersek güzel olacak. Çok fazla attığımı biliyorum ama eksi yemek istemiyorum. %40, 41, 42, 44 gayet güzel. 45, 46. Bekliyorum hala. 29.000 vardı, onun derdine düşmeyeceğim. Tamam, %50 gayet güzel bir şekilde aldık. Yıldızımızı aldık. Günlük bonus da alayım ben. Hadi abicim günlük bonus da alayım. 500.000 çok güzel oldu. Hatta 5 yıldız aldığım takdirde yine bir günlük bonus veriyor. Ne zamandan beri savaş yapmıyorum lan ben. Bayağı uzun olmuş ya. Hemen hızlı bir şekilde askerlerimizin çıktığını farz ederekten yine aramaya yoluna düştüm. Bak 600.000 ama bak bu alınabilir. Bu alınabilir, hem de çok güzel alınabilir. Şurada bir depo, şurada iki depo, 3 depo da burada, dördüncü depo da burada. Tamam, şöyle bir şey yapalım. 630 binimiz var. Tamam mı? Şöyle bir şey yaptık. 100 bin o zaman depolarda.
O zaman depolarda şöyle bunu kullanalım. Al abicim o depoyu. Güzel. Şuraya da birkaç tane bırakacağım. 10 numara gidiyoruz. Güzel güzel. Sol tarafa doğru kayarsalar benim için güzel olacak. Şu an çok sustum biliyorum. Nasıl dalacağıma odaklanmak istiyorum. Şuraya bir dondurma. 10 numara gidiyoruz. 10 numara gidiyoruz. Sanırsam şuraya tekrardan bir dondurma atacağım gibi. Abicim nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Vallahi naneye yedik mi? Naneye yedik. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet güzel. Yüzdeyi toparlamaya çalışıyorum. Her yüzde benim için bir bonus demektir. Sıkıntı yok. 5.3 milyonumuz oldu. 411 bin artı 90 bin, 500 bin daha buradan kastık. Bir de üstüne yıldızımızı da aldık. 10 numara 5 yıldız oldu. Hızlı bir şekilde şuradan takviyelerimi yükselteyim. Tekrar güzel bir köy bulup geliyorum. Ya toplasan 70 bin harcamışım ya. Gerçekten çok değil. Gerçekten çok değil. 70 bine 500 bin. Hani bildiğim dönüştürüyorum böyle. Ya aklıma benim böyle bir şey geldi ya. Yapsam mı acaba diye düşünüyorum da. Bir tane süper büyü kullansam. 9. seviye olacak değil mi? Niye ben yapmıyordum şimdiye kadar? 8, 9 yani bir levelde bir leveldir yani. Haksız mıyım? En azından bir levelde güzel olacak, destek olacak bana. Şuradaki birliklerim olsun, askerlerim olsun, o olsun, bu olsun. Askerler olmayacaktı hani kahramanlardan kastettim. Zaten bir tane var, o da ayakta, o da uyuyor habire. 6 dakikada bir uyanacak. Sıkıntı değil. Hızlı bir şekilde süper barbarlarımız çıksın bakayım. Ben yine saldırılarıma geçeceğim. Burada 464 bin var. Ben bunun hepsini alırsam umarım ki toplayıcılardadır. Değilse geçmiş olsun. Ben buna bir dalacağım. Şöyle tabii şuraları da alalım. Hazır gelmişken. Bence hepsi toplayıcılardadır ya. Ben öyle düşünüyorum. Şöyle birkaç tane atalım sağa sola da ıvırı dıvırı diyerekten. Yani şöyle 90 binimiz kaldı. 90 bin nerede olabilir? Toplayıcılarda mı var? Neyse hazır şuranın da içerisi açılmışken içeriye bir göndereyim askerlerimi. Şuraya birkaç tane daha göndereyim. Maksat orayı temizlemek. Şuraya da bir tane yollayayım. %40 gayet güzel. 42, 44, 45, 46, 47, 48 tamamdır ya. Aldık, her türlü aldık. 49'da kaldım. Kanka 49'da kaldım, 50 tamam. Daha fazla harcamak istemiyorum. Hızlı bir şekilde 80 bin de aldık bonusumuzdan birlikte. Şurayı bir toparla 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 toparla. Bu arada şöyle bir şey söylemek istiyorum gençler. Köy binası 13'te yani farming köyleri saldırıp ganimet kasmak en azından diğer köylere nazaran daha zor. Yani köy binası 10, 11, 12, 13, tamam 13 değil de 12'ye kadar bir tık daha basit oluyor. Yani köy seviyesi düştükçe ganimet kasmak daha kolay oluyor. Hiç olmasa bile köy binası 11'de şuradaki uçan kışla ya da köy binası 12'de uçan kışla ve full artı full biniciler kullandığınız zaman daha etkili oluyor. Hele hele köy binası 12 yeni geçmiş ve köy binası 11 savunmaları olan bir köyse geçmiş olsun. Yani daha da basit oluyor işiniz. Yani benim işim birazcık bir tık daha zor. Kral kraliçem de yok. Onda etkisi var. Yani en azından onda ekleyebiliriz. Şimdi şöyle bakıyorum, 2 dakika var, 43 barbarla ben yine güzel bir köy bulurum. İnşallah tek atarım.
Aynen bunun gibi tek attım ama <laughs> toplayıcılarda değil abicim. Bakalım buraya, buralarda da hiçbir şey yok. Bizden burada ekmek çıkmaz. Şuraya bakıyorum, aslında çıkar da biraz daha bekleseydik çıkar. Çünkü adam herhalde en fazla 3-4 saattir hesapta değil. Şöyle bir rakip arayalım, tekrardan geliyorum. Güzel, tekrardan bir farming köyü çıktı. Şuradan tak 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 diyelim. Yine önemli olacak şekilde bir yıldız alsam iyi olacak benim için. Bir yıldız yeterli abicim, fazla bir şey istemiyorum. Bir yıldız sadece. Şöyle şuralara atalım birer tane. Her bir tanesine birer tane atsam yeterlidir zaten. Sonra bunlar birleşip birlik oluyor. Şöyle birkaç tane şuraya atayım. Gayet güzel. Tamam ya, %44, %46, 50'yi aldık. Tamam, sıkıntı yok. Kaldı mı bir şey kalmadı. 10 numara 6.3 milyon oldu. Yine 88 binde bonusumuzu aldık. Yani bir nevi bonus 100 bin veriyor. Çok güzel benim için ya. En azından buradaki arkadaşlar Şampiyon Lig'de de artık ölü köyler çok fazla var. Buradaki Usta Ligi'nde Usta 2, Usta 1, Usta 3 olur fark etmez. Usta Liglerinde mutlaka ganimet kasabilirsiniz. Size önerim. Yani eğer köy binası 9-10'sanız hani Kristal Lig sizin için daha uygun olacaktır. Onu da söyleyebilirim. Şimdi bakalım ne kaldı? 6.3 milyon. 2 yıldız aldığım takdirde tekrar 500 bin alacağım. Ve 2 yıldız alana kadar 2 savaştan da 1 milyon alırsam 1.5 milyon. Yani 7.8 milyon bir ganimetim olacak. Tabii ki saldırı yapana kadar ne kadar sürem kaldı? Yaklaşık 26 dakika sürem kalmış. Ya başarabilir miyim bilmiyorum. Çok böyle kafa kafaya olacak ama yine elimden gelenin en iyisini yapacağım. Bu arada hafiften bir risk aldım arkadaşlar. Nasıl bir risk? 30 barbarla, normal şartlarda bu 57 taneye çıkıyor. 30 barbarla bu tarz köyler arayacağımı düşündüm ve tam da düşündüğüm gibi oldu. Şimdi çok fazla asker dışarıda var. Çok dikkatli bir şekilde barbarlarımı kullanmam gerekiyor. Şöyle hepsine birer tane atarsam. Şöyle şuraya bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Gayet güzel. Şunlara da birer tane atarsam şöyle önce okçular olacak önceliğim. Gayet güzel. Yüzdemizi toparladık. Yüzdemizi toparladık da. Bakalım nerede kaldı eksiğimiz. Sanırsam aşağıdan. Ay ya neyi bıraktım ben? Uçan kışlayı bıraktım abicim, yapma ya. Neyse cebimizden gitmiyor ama yazık oldu be. Yazık oldu vallahi, yazık oldu, billahi yazık oldu. E bari o zaman uçan kışladaki dondurmaları kullanalım. Üzüldüm ya. Vallahi kullanmak istiyorum. Bilseydim buradan kullanacaktım. Belki merkeze alırdık. Üzüldüm vallahi. Neyse yüzdeyi toparladık. Onu biliyorum en azından. Gayet güzel. Şöyle bir dondurma da nereye atsam, nereye atsam düşünüyorum. Yani şuraya atılabilir. Güzel, hemen tak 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 tak. %55'e kadar çıktık. Güzel, %60'ı falan görürüz büyük ihtimalle. Hatta 60 değil 70'leri görürsek çok iyi olacak. En azından bonusun %100'ünü almış olacağız.
Güzel, %61 ama zor ya. En fazla şuradaki uçan taktik hava uçağını alırız. Uçan kışla diyecektim. Ah cana bak, hava püskürtücüsünün canı minicik kaldı. %61'de kaldık. Önemli değil, önemli değil, hiç önemli değil. 500 bin artı 100 bin de bonus. 600 bin, 7 milyonumuz oldu arkadaşlar. Son bir saldırı, bak dediğim gibi 30'luk bulursam çok iyi olacak. Basalım şunları. Buradan 39 saniye bekleyeceğim. 39 saniye sonra tekrar yeni bir saldırıya geçiyorum. Ya şöyle bir şey var. Bunlar zaten çıkmış. Ben bunları silersem altınım bana gelir mi? Deneyebilir miyim? Bilmiyorum, bak şu an harbiden bunu düşündüm. Vallahi geliyormuş. Abim 200-300 bin safar dediğim bir saldırı daha yaptık. En azından kullanmadığım ben uçan kışlaları niye basayım ki? Gayet güzel. Şunlar da hazırda dursun. 10 saniye sonra bir saldırı daha yapacağız. Şuradaki çalı çırpıları da hazır gelmişken de kaldırmak istiyorum. Hala buraya kadar izleyip like atmayan arkadaşlarımız varsa lütfen ama lütfen bir motivasyon like'ını yapıştırsalar çok ama çok mutlu olurum. Dediğim gibi arkadaşlar, destekleriniz benim için çok ama çok önemli. Şuradan bir ağaç daha varmış. Bu ağacı da kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Let's go. Diğer saldırıya geçiyorum. Dalsam mı, dalmasam mı? Dalsam mı, dalmasam mı? Yani çok fazla asker harcamamaya çalışacağım. Yani şöyle bir atalım. %18'e kadar çıktık. Hiç gerek yok ya. Eksi yiyelim, önemli değil. Eksi yiyelim, önemli değil kankam. 400 binimizi alalım. Gerek yoktu. Hiç gerek yoktu çünkü. Şöyle şuraları bir toparlayalım tekrardan. Gayet güzel. Tekrar bir yıldız aldığımız takdirde yine yıldız bonusumuz geliyor oraya. 800 bin uçan kışlığımız var. Ama maalesef ama maalesef 38 barbar 57, of çok eksik ya. Ya yine dalacağım. Şöyle bir alayım. Önceliğimiz depolar olacak. Güzel. Yani değil aslında ama kendimi avutuyorum şu an. 400 bin var. 400 bin aldım. Kankam mecbur 2-3 tane daha atacağım buraya ve şuraya galiba bir dondurmayı çakacağım. Şimdi uçan kışlayı bırak. Güzel, tamam. Şimdi şuraya bir dondurma atacağım. Şuraya bir dondurma atmayacağım. Bekleyeceğim dondurmalarımı. Dur, sağa sol temizlemem lazım, yoksa geçmiş olsun gidecekler. Güzel. Biniciler de çıktı. Destek. Ya nereye gidiyorsunuz? Abi nereye gidiyorsunuz? Vallahi sola kaydılar. Yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. O zaman şuraya bir dondurma ve şuraya bir dondurma atmak zorunda kalacağım maalesef. Maalesef. En azından şu büyücüler vurur ya altın deposuna. %50'mizi de aldık. 500 bin art. Şu an yaklaşık 9 milyon gibi bir ganimetimiz oldu gibi. Gibi. Yani 9 milyona yaklaştık. 500 bin de gelsin abicim. 500 bin de toparla, 9 milyona yaklaştık. Aynen. 8.9 milyon.
Gayet güzel gidiyoruz. Sizce başarabilecek miyiz arkadaşlar? Sizce başarabilecek miyiz bilmiyorum. Benim <laughs> birazcık umutlarım yeşermeye başladı ama 20 dakika gibi bir sürem kaldı yanlış hatırlamıyorsam. 18 dakika kalmış. Yani 18 dakikada daha ne kadar kasabilirim? Hiç ama hiçbir fikrim yok. Ben yine 1 saat olacak. 18 dakikam var. Bekleyeceğim. Elimden gelenin en iyisini yapacağım. Hadi bakalım. Diğer saldırıya geçiyoruz. Hazır köy arıyorken arkadaşlar sizlere de birkaç ipucu vereyim. İlk ipucumuz şu şekilde. Çok da güzel bir köy çıktı. Buna da dalacağım. İlk ipucumuz arkadaşlar. Yazılara dikkat edin. Haberiniz olsun. İlk ipucu bu. İkincisi ise reklamlara dikkat edin. İkinci ipucumuz ise bu. Ya sadece vereceğim iki ipucu var. Bir tanesi reklam olabilir. Neyse hadi bakalım. Abi bu adamdan Allah razı olsun ya. Köye bak, tam da demiş ki bak bana dal, kupamı bana ver. Ali sen adamsan beni bul Ali. Ali beni bul. Türkler klanından. Ya normal şartlarda dalmazdım ama Ali valla böyle bir düzen yapmışsın, resmen dal demişsin bize. Biz de seni mi kıracağız, direkt dalalım. Şöyle. Abicim şuraya bir dondurma ve şuraya da bir dondurma atacağım herhalde. Gayet güzel, toplayıcıları unutmayalım. Şuralara birer tane yollayalım abicim. Gayet güzel, hepsini aldık. Sağ solu toparlarsak. Neyi bıraktım ben? X bitti. Ay ne bitti? Vallahi bitti, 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 bitti. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. %50'yi tamamlarsak iyi olacak Ali'cim. Sana kupada galiba veremeyeceğim. Tamam, %50'yi aldık Ali. Allah'a emanet ol. Çok teşekkür ederim ganimet için. 600 bin yaptık. 9.5 milyon oldu. Hızlı bir şekilde şuradan tekrardan arkadaşlar barbarlarımı basacağım. Yani tek bir saat içerisinde arkadaşlar günün sadece bir saatinizi ayıraraktan tüm depolarınızı demek ki fullleyebiliyor musunuz? Ama yine ben ümidimi kesmeyeceğim. Yani bir saldırıdan sonra büyük ihtimalle 10 milyon olacak. Yani iki saldırıda bir garanti 1 milyon kasıyorsunuz bu şekilde. Ki ben baya bir saldırı yaptım. Yani şuradaki savaş günlüğüne baksanıza ya. Deli gibi saldırılar yaptım. Hele hele ilk videonun başındaki gelen ganimetler devasa güzellikteydi. Hani video biraz uzun oldu benim için. Hala buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizin sayenizde buralardayım. Çünkü sonuna kadar videolarımı izleyip destekleyen kişilersiniz sizler. Sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim hala buraya kadar izleyeniniz varsa. Acaba ben bu adama dalarsam ne kadarını alabilirim diye düşünüyorum. Sanki dalmışım daha gibi. Ama dalarsam güzel de ganimet alabilirim. Bilmiyorum. Sanki bu sefer uçan kuşu tekrar kullanabilirim gibi hissettim. Olmazsa şuraya bir uçan kuşla... Dur bir dakika, şöyle bir şey yapayım.
Şuradaki kaya saçarı bir alayım abicim ben. Gayet güzel. Şuradan şurayı da ben bence şöyle bir dondurma büyüsü atarak temizleyebileceğime inanıyorum. Tekrardan bir dondurma büyüsü. Gayet güzel, depoyu aldık. Al abicim buradakini de. Oo, uçan, o zaman şöyle bir taktik değişikliğine gideceğim galiba. Aha, iki tane daha çıktı. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Nasıl dalacağım, nasıl dalacağım? Abi. Help. Help me. Bizde çare tükenmez. Bekleyin hele siz. Hele, hele gelin gele. Hele gelin. Gelin siz hele. <laughs> Ben size göstereceğim. Vallahi ne var ne yok hepsini attım lan. Lan siz mi büyük? Lan hala çıkıyor. Oğlum. Biniciler. Hayır. Abicim hala çıkıyor. Bu ne? Kaç tane almış klan kalesine balon? Oha. Oha. Neyse aldık 500 bin de oğlum ne masraf ettik be. Ne masraf ettik be. Yemin ederim. Bilseydim <laughs> dalmazdım yani. Ne kadar etmişiz bir bakayım. 100 bin etmişiz de yani o kadar. Yine de yani abicim. Yuh be, o kadar balonu ne yapmışsın? Dur dalmayacağım. Şu anki ne kadar var bizde? 11 tanesi yeter. Neyse ya, hızlı bir şekilde birkaç tane daha barbarımız çıksın, yine güzel bir köy bulacağım. Birazcık barbar sayısını az tutup güzel köyleri... Yani gerçekten yüzlük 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 kuyruğuna geldik arkadaşlar ve son 5-10 dakika kala geçmiş olsun. Ya gitti ya, kayıt kapandı. Sadece 1 saat ve uzunluğunda kayıtları iptal ediyormuş. Ama kaydı kurtardım, sıkıntı yok. Zaten buraya kadar izliyorsanız kurtulmuştur kayıt. Sadece tek üzüldüğüm nokta yani boşu boşuna o kadar vaktimin boşa gitmesi. Yani üzüldüm ya. Neredeyse 11 milyona yakın kastım arkadaşlar. Kral kraliçem olsa belki bir tık daha fazla kasabilirdim diye düşünüyorum. Bir tık daha, belki 1,5-2 milyon ve o giden kaybımda 1 milyon daha eklersem bence depolarımı fullleyebilirdim. Siz ne diyorsunuz? Yani size bırakıyorum kararı. Ve bu iki toplu iki inşaatçıma da arkadaşlar şuradaki okçu kulelerimi bitirmek istiyorum. 1, 2, 3 tanesini 14. seviyeye bastım. 1, 2, 3, şunu da basmışım. 3, 4 tane kalmış. Bu dördünü de basıp aradan kurtulmak istiyorum. 5.5 milyon. Yaklaşık bir saldırı, bak bir saldırı bile değil yani 13 tane barbarla bile bunu çok rahat kasabilirim bak. Şuradan şöyle hızlı bir şekilde şöyle çok rahat bir şekilde kasabilirim.
Bitti, tamamdır. Geri çık abicim, geri çık. Bak 200 bin ya, 200 bin. Şunu da al abim, bas. Yani bu videoyu burada bir virgül atacağım ama elimden gelen de buydu. Hedefim de zaten şu iki inşaatçıyı toplamaktı. Bir saat ya, sadece bir saat içerisinde bunların hepsini yaptık. Sizce barbar süper barbarlarla ganimet kasmak mantıklı mı? Aynısını 2500 like gelirse bu videoyu arkadaşlar sinsi goblinlerle de yapacağım. Size bırakıyorum bu kararı. Yani elimden gelenin en iyisini bu videoda vermeye çalıştım. Daha iyisi olabilirdi askerlerim tam olsaydı. Yani bilemiyorum, belki biraz da gece video çekseydim ganimet oranı geceleyin daha da fazla oluyor arkadaşlar. Belki tam tamına depolarımı fullleyebilirdim. Size bırakıyorum kararı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.